Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Ünlü çift son günlerde yeni sosyal medyada reklam bütçesiyle gündeme geliyor. Yeni yılı birlikte ürün tanıtımı fiyatlarını artıran çiftin bir yıllık proje karşılığında istedikleri rakam ise kişi başına on milyon Türk lirasına kadar ulaşırken düşük bütçeli işlere ise pek çok sıcak bakmadıkları konuşuluyor.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed.
Fahriye Evcen ve Burak Özçivit çifti tanıtımı için sayısız teklifler alıyor.
All the squad here to play, and I've got something to say, yeah.
Ünlü çift gelen tüm teklifleri reddediyor. Nedeni ise günlük değil, yıllık projelere sıcak bakıyor olmaları.
I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play.
Markalarını güzel bir şekilde yöneten çift, dünyaca ünlü yıldızlara kadar ücret alma haline geldiler.
I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make.
T R T bir'de yayınlanan Alparslan Büyük Selçuklu filminde Akça Hatun karakterini canlandıran Fahriye Evcen bölüm başına yüz otuz bin T L kazanırken A T V'de yayınlanan benzer bir dönem dizisi olan Kurtuluş Osman'ı Osman Bey karakterini canlandıran Burak Özçivit ise bölüm başına iki yüz elli bin T L kazanıyor.
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear 'em say.
Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.